İstanbul bahane be. Ah be sevgili, ah ah. Şöyle bir çıkıp da gelsen İstanbul'a, boğazı yara yara. Bir gündüz vapuruyla mesela, karşılasam seni Yenikapı iskelesinde. Eminönü'nde bir balık ekmek yesek seninle, salaş bir balıkçıda, yanında turşuyla. Oturduğumuz o küçük taburelerin rahatsızlığına aldırmadan muhabbetin dibine dibine vursak seninle be sevgili. Sonra Galata Kulesi'nde alsak soluğu, çıkıp en tepesinden kuş bakışı seyrederken bu şehri, kahvelerimizi yudumlasak seninle. Ben kahveyi az şekerli içerim ya, senin kahveni nasıl sevdiğini öğrensem orada mesela. Galata Kulesi'nden inip İstiklal Caddesi'nde yürüsek seninle, belki el ele, Beyoğlu'nun göbeğinde Taksim'e uzansa yolumuz. Sonra, sonra ver elini Dolmabahçe, ince belli bardakta bir çay, ısmarlasam sana şöyle tavşan kanı. Ya da çayı boş ver be sevgili, yudum yudum aşkı içsek seninle orada.
İçimizde kelebekler uçuşurken Ortaköy'e yönelsek mesela. Bebek'te bir bakış atsam gözlerine ve gözlerim gözlerinle buluşsa, bir ok gibi bassa kirpiklerin yüreğime. Sen utansan, ben utansam ve aşkı saçlarından yakalasak, biraz daha sokulsak birbirimize. Hisar üstünden izlemeli gün batımını, güneşin kızıllığı yararken gökyüzünü. Ey sevgili, maviliğinden bir sevda yaratmalı artık. Cayır cayır yanan şu yüreğimize, boğazın serin sularından bir damla akıtmalı. Ya da onu da boş ver be, yangına körükle gitmeli. Ah be sevgili, ah, ah. Hani dedim ya, bir çıkıp da gelsen İstanbul'a. İstanbul bahane ey sevgili. Hadi çık da gel sen bu deli aşka. Hem biliyor musun, İstanbul'da aşk bambaşka. İstanbul'da aşk bambaşka. Vesselam.